İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Bu akşam stüdyodayız yine ve çok değerli bir konuğumuz var. Sevgili seyirciler, bugün 5 Aralık ve kadına seçme ve seçilme hakkının verilişinin 78. yıl dönümü 5 Aralık 1934'tü. Biz de bugün bu konularda gerçekten birikimleri olan ve bu konuda bize güzel bir program yapacağımıza inandığımız bir konuğumuz var. Avukat Gülten Şahin. Gülten Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi sizinle daha önce tabii ki mutlaka programlar yaptık. Çok programlar da yapıyorsunuz burada. Ama bu konuda ilk defa bir program <laughs> yapıyoruz. Şimdi ben özellikle sizden o günün şartlarında Türk kadınına verilen bu hakkın ne anlam ifade ettiğini öğrenmek istiyorum. Çünkü yok yani bugün gene haberlerimizde de verdik. Basın toplantısı yapıldı. Orada da açıklandı. Dünyada ilk defa deniyor. Ne anlam ifade ediyor? Biraz isterseniz oradan konuşalım.
Şimdi dünyada ilk defa deniyor ama değil. Bir kere zaten 34'ten önce Türk kadınına 30 yılında, 1930 yılında belediyeye seçme seçilme hakkı verilmişti.
Evet.
Bir de hep bir ön yargıyı ya da bilinenin tersini anlatmak isterim ben şu anlamda.
Buyurun tabii ki.
Hep şöyle deniliyor. Atatürk Türk kadınına 1934'te seçme ve seçilme hakkını verdi. Aslında bu böyle değil. Yani durup dururken olmuş gibi. Yani okulda da böyle.
Birden olmuş gibi.
Ha evet.
Biz öyle biliyoruz yani. Evet.
Ama öyle değil yani.
Evet.
Ben bunu biraz
Öğrenelim. Buyurun.
evet öncesinde nedense bu okul kitaplarında da yok. Çok da böyle bahsi geçmiyor. Hani bir 5 Aralıklarda bile bahsi geçmiyor. Herkes Atatürk 1934'te kadınlara seçme seçilme hakkını verdi. Türkiye'de dünyada ilk defa kadınlara bu hak verildi. Hatta Fransızlardan önce verildi gibi sürekli bunları konuşuyoruz.
Ama hep böyle vurgulanıyor.
Ama öyle değil.
Evet.
Yani Türk kadınının çok ciddi bir mücadelesi var bu konuda. Sadece çok fazla gündeme taşınmamış, çok anlatılmamış, çok bilinmiyor bu nedenle. Mesela Nezihe Muhittin Hanım var. Hiç ismini duydunuz mu bilmiyorum. Aslında Nezihe Hanım ve arkadaşları 1923 yılı 16 Haziran'ında bir siyasi parti kuruyorlar. Kadın Halk Fırkası diye.
1923 yılı
16 Haziran 1923'te kadın, aynen öyle, Cumhuriyet'ten önce ve bunun oluşumu öncesi var.
16 Haziran'da. Şeyden önce, Cumhuriyet'ten önce kuruyorlar.
Yani kadınlar öncesinde dergiler çıkartıyorlar. İşte sahte isimlerle, rumuzlarla kitaplar, yazılar yazıyorlar, dernekler kuruyorlar vesaire. Ama siyasi faaliyet anlamında 16 Haziran 1923 yılında Nezihe Muhittin ve arkadaşları Kadın Halk Fırkası'nı kuruyorlar.
Tamam. Yine 34'teki yine ama ilk olmayacak mı? Kuruluyor ama oy kullanamıyor.
Hayır hayır, şu anlamda anlatıyorum bunu.
Evet. Ya verilen mücadeleyi anlatıyorsun.
Yani bu bir, aynen öyle, durup dururken olmadığı anlamında anlatıyorum bunu.
Tamam. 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 Öncesi var. Öncesini geçmeyelim diyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bunların bilinmesi lazım. Türk kadının da bu anlamda ciddi bir mücadelesi var. Hani siyasi hayatta biz de varız, bizi de kabul edin, bizim de seçme seçilme hakkımız olsun diye ciddi bir mücadelesi var. Bu anlatılmıyor, bu bilinmiyor. O anlamda buna değinmek istiyorum ben.
Ama resmiyete taşınması, işte seçme ve seçilme hakkının kanun olarak verilmesi, kanunla verilmesi 1934.
Tabii tabii. 34, evet.
Ve o anda hakikaten iki anlamda da hem seçme hem seçilme hakkında da dünyada buna benzer örnekler var mı? Veya işte hep ilk denmesi?
Bu konuda ilkiz biz gerçekten.
Evet.
Bu anlamda Atatürk'ün hakkını vermek lazım.
Evet.
Gerçekten Atatürk olmasaydı kadınların tüm bu mücadelesine rağmen yine de verilmeyebilirdi de.
Evet. Yıllar geçebilirdi.
Tabii ki bir Fransa'da olduğu gibi, diğer Avrupa ülkelerinde olduğu gibi bunun için çok daha fazla mücadele ve süreç gerekebilirdi. Bu anlamda Atatürk olduğu için Atatürk'ün kafasındaki Türk kadınına biçtiği payın çok yüksekte olması, yukarıda olmasından dolayı biz yine başka ülkelerdeki kadınlara göre az mücadele ederek denilebilir. Hani onlar kadar değil belki ya da o kadar uzun bir süreç değil ama durup dururken de Atatürk aynen öyle, aynen öyle.
Onlar daha büyük meşakkatlerle bunu elde etmişler diyebiliriz. Peki siz şunu diyorsunuz, doğru. Yine yapılan açıklamalar doğru. Fakat onun öncesini de ihmal etmeyelim canım.
Aynen.
Yani o 5 Aralık 1900...
Ha bu durup dururken verilmiş gibi başlaması konunun.
Evet. 5 Aralık 1934'ü belirtelim. Evet, kanun çıkmıştır ama onun öncesinde de Türk kadının verdiği o mücadele, yaptığı çalışmalar bunu zaten getirmiştir.
Evet. Aynen öyle.
Erken getirmiştir.
Yani Türk kadını bunu talep etmiştir.
Tamam, erken getirmiştir.
Bununla ilgili mücadelesini vermiştir. Tamam, bir Fransız halkı gibi olmamıştır, belki bir Fransız kadını gibi olmamıştır ama yine de ciddi bir mücadelesi var Türk kadını ve talebi var.
Var. Peki zaten Türk kadınının işte Osmanlı'dan, Selçuklu'dan, Osmanlı'dan beri bir etkisi var. Kurtuluş Savaşı'nda mermi taşımış. Zaten Kurtuluş Savaşı'nda büyük rol oynamış bir kadına tabii ki Atatürk'ün de o bir hediyesidir veya Atatürk'ün çok erken o kanunu getirmesidir. Ama onun altında yatan kadının hak ettiği diyorsunuz.
Tabii.
Peki getirmiş ama sonrası ne olmuş? O aşamaları isterseniz biraz anlatın. Pek fazla siyasetin içinde işte seçme, seçilme hakkını kullanma açısından pek fazla bulunabilmiş mi istendiği kadar?
Aslında 1935 seçimlerinde en yüksek oran o zaman 18 milletvekili var.
Evet.
Sonra bunlar gittikçe azalıyor, ta 3'e kadar düşüyor bu sayı.
Ne zaman? 2007 seçimlerine kadar, 2007 seçimlerinde oran yükseliyor. Şu an mecliste 78 kadın var. Kadın milletvekili var.
Evet.
Bunlar da 45 tanesi AKP'den, 19 tanesi CHP'den, 3 tane MHP'den var. 11 tane de bağımsız BDP'nin desteklediği milletvekilleri var.
Milletvekilleri var. Evet.
Yani oran tabii ki geçmişe göre daha iyi, daha iyi duruyor. Fakat daha yüksek olmalı. Bu nedenle biliyorsunuz Siyasi Partiler Kanunu'nda bir kota yoktur. Ama parti tüzüklerine kotalar getirildi. Şimdi bunun ideal oranı %33, hani Avrupa'da falan bu şekilde uygulanıyor. %33 en azından. Aslında bu cinsiyet kotasıdır, biliyor musunuz? Kadın kotası da diye de geçmez ama <laughs> hep öyle algılanır. Çünkü ön plan, geri planda olan, siyaset sahnesine çekilmeye çalışılan hep kadınlar olduğu için en azından zorunlu olsun. Erkek hakim bu dünyada, erkek hakim Türkiye'de en azından kadınları aday göstermek zorunlu hale getirsin ki oran yükselsin diye düşünüyor. Bence bu da çok mantıklı. Ben Türkiye'de kadının siyasette yer almamasının seçilme hakkını, seçme hakkını kullanıyor da seçilme hakkını kullanmamasının siyasi sistemin Türkiye'deki erkek hakimiyetine bağlıyorum. Bir de kadının bunu yeterince talep etmemesini kadının, Türk halkının, Türk kadının geçmişine bağlıyorum. Hani Osmanlı kültüründen hep böyle biz kadınlar arkada kalıp erkeklerin arkasında erkekleri yönetmek, onları yönlendirerek hayatta aynen öyle.
Geri plandan yönlendirmek, öne geçerek değil veya yan yana değil.
Aynen öyle. Bu kültür böyle.
Evet.
Türk kültürü böyle olduğu için kadınlar geri planda kalmayı tercih ediyorlar. Fakat yönetici sayısına, işte kaymakam sayısına, muhtar sayısına, milletvekili sayısına baktığınızda bu anlamda da bilinçlenme ve ilerleme var bence.
Peki siz %100 siyasete girilmemesine, kadınların daha fazla olmamasını sisteme bağlıyorsunuz. O zaman ben de şöyle bir argümanla size döneyim. Aslında günümüzde kadınlarımız, gençlerimiz, genç kızlarımız falan artık çok bilinçli, öyle geride kalacak durumda değil. Fakat bir takım nedenlerden dolayı girmek istemiyorlar. Girseler de istedikleri sonuca varamıyorlar gibi birkaç aşaması var. Mesela giremiyorlar konusu, girmek isteyip de giremeyen olacağını zannetmiyorum.
Hayır, öyle bir şey olamaz.
Bir, giriyor. Orada bir engel yok.
Hı hı.
Engel demeyeyim de daha doğrusu o oranın yükselmemesinin nedenlerinden biri yapılan işte partilerin, parti genel başkanlarının iki dudağının arasından seçimler, listelerin oluşması.
Listelerin, evet.
Bu sistem dediğiniz bu.
Hı hı.
Ama herkes, erkeklerin sayısını da düşünün. Her giren erkek de milletvekili olamıyor ki. Yani oran
Şansları daha yüksek.
oran onların sayısı yüksek olduğu için.
Yani aynen erkek hakim.
Buna ne diyorsunuz Gülten Hanım?
İşte erkek hakim bir toplum olduğumuz için her şeyde karar mekanizmasında erkekler oturduğu için, kararı onlar verdiği için ben kadınların geri planda kaldığını düşünüyorum. Ama bir tek etken de bu değil. Dediğim gibi kadınlar da çok istemiyorlar bunu.
İşte 1000 erkek giriyorsa diyelim 40 bayan giriyor. 1000 erkeğin içinde öne çıkan sayısı yüksek oluyor. Kadınlarda daha az oluyor gibi bir durumda söz konusu değil mi?
Hayır, aktif siyasi hayatta da sosyal hayatta da erkekler daha ön plandalar. Dolayısıyla onların siyasete ilgisi, biz evde çocuk büyüteceğiz, evin bütçesini halledeceğiz, misafiri ağırlayacağız vesaire diyerekten bize biçilen rol, Türk kadınına biçilen rol, yani kültürümüz bunu gerektiriyor.
Evet. Tam oraya gelecektim. Evet.
Siz eşiniz siyasetle uğraşıyorsa, mesela siyasi partiye girdi ya da işte milletvekili adayı oldu. Bir sürü propagandaya katılacak, geziler yapacak, o yapacak, bu yapacak. Ama o erkek, evin erkeği geldiğinde işte yemeği hazır olsun istiyor. Çocuklarla ilgili sorumluluk hanımda olsun istiyor. Dolayısıyla aynen öyle.
Sabah giyeceği gömlek akşamdan hazırlanıyor.
Dolayısıyla kadın da öncelikle evi tercih ediyor bence.
Anladım.
Çalışan bile olsa.
Şimdi işte ben de tam oraya gelecektim.
Hı hı.
Kadınların işte toplumdaki rolü, aile yapısındaki rolünün farklı olması da bunun önünde bir engel.
Tabii tabii kültürümüz.
Şimdi ben buna rağmen hem bunu yapacağım hem bunu yapacağım diyen kadın fedakarlıkta bulunuyor.
Olmuyor, olmuyor. Yine de olmuyor.
Mesela sizin burada siz bulunduğunuz için sizden örnek vermek, sizden bir örnek istemek istemem ama mesela siz de girdiniz ama baktım ki sanki öyle bir girdiniz bir zaman böyle bir daha aktif gibi, sonra sanki böyle çekildiniz gibi.
Buyurun verin, verin.
Bunun sizdeki rolü ne? Neden?
Bunun sebebi biraz önce bahsettiğimiz hani ev değil ya da aile değil, bu değil.
Evet. Tamam. Evet.
Ben yapmak istediklerimi, hani vatan, millet, Sakarya, toplum, kadınlar, özellikle kadın kollarındaydık ve aslında tüm siyasi partilerin temel kaynağı kadın kolları. En çok çalışılan yer, en çok çalışan partilerde de
Ama bazı partiler onun üzerine çok duruyor.
ama öyle çünkü erkeğin giremediği yere biz giriyoruz.
Evet.
Kapıyı çaldığımızda bize bir bayanı hiç kimse geri çevirmiyor.
Evet.
Ama erkeği içeriye almıyorlar.
Evet.
Yani toplumun en uç kesimine kadar her noktaya girebilen yine kadın. Fakat bu çok böyle şey olmuş. Çok da insanların vatan millet umrunda değil diye düşünüyorum. Bir şeyler üretmek, bir şeyler katmak değil de oraları basamak olarak görüyor insanlar. Bundan hoşlanmadım.
Bitti. Evet. Ben aslında yapılan siyasi o çalışmaları, o siyaseti, o insanların siyaset yapışına pek yakın olmadığım için devam etmek istemedim aktif olarak diyorsunuz siz.
Aynen öyle.
Ve işte ama sizin bu dediğiniz nedenlerden dolayı kadın olarak siyasete girmeyen sayısı bence de azdır.
Yani üretilmeyen yerde
Esas girmeme nedenleri, siz mesela bir ilkesel yaklaşıyorsunuz.
hı hı.
Onun için girmiyorum diyorsunuz. Ama birçok kadın da ben evimin işiyle ikisini yürütemem diyor. Birçok kadın da erkeklerin içinde yapılacak iş değil bu diye girmiyor gibi geliyor bana. Siz hangi nedenleri, başka hangi nedenleri sayabilirsiniz?
En çok bunlar. Yani kadınlar sosyal cesareti çok insan, mesela öğretmenler de dahil olmak üzere birçok insanı görüyorum. Tamam, memurların zaten siyaset yapması yasak da emekli olmuş öğretmenler.
Evet.
Mesela diyor ki başkası olsun ben arkadan gideyim. Destek olayım, ön plana çıkmayayım.
Ön plana çıkmayayım.
Toplum önünde yani bir şey konuş diyorsunuz veya bir eğitime katıl diyorsunuz. Toplum önüne çıkıp iki kelimeyi edemiyor. Hani o eğitimdeki, o kültürdeki insanların, o yıllarca o mesleği yapmış insanlardan bunu bekleyemiyorsunuz. Bu da sanıyorum çocuklukla ilgili, hani o özgüvenin kazanılması ile ilgili tahmin ediyorum.
Sizin meslek erbabınızda da mesela siyasetin içinde aktif olan çok insan var.
Evet.
Ama tüm camianızı bir göz önüne aldığınızda birçok kişi de hiç girmiyor. Ben girmeyeyim şimdi, ben girersem olmaz gibi düşünenlerin de olduğunu görüyoruz.
Ya birileri yapsın ben seyredeyim, ben bakayım, ben konuşayım.
Ben seyredeyim diyor.
Böyle bir mantık var.
Evet. Ama herkes siyasete girecek diye bir şey yok. Ama sizin meslek dalınızdakilerin siyasete çok yakın bir meslek dalı.
Evet, avukatlar çok içinde.
Çok yakın. Hukukçu. Şimdi hakim giremez, bir savcı giremez ama avukatlar serbest olduğu için sizin meslek dalınız çok uygun ve zaten Türkiye'deki siyasetçilerin birçoğu da hukukçu ve emekli olanlar ya da şu anda mevcut avukatlar.
Hukukçu. Avukat. Avukat. Avukat çoğunlukta.
Evet, onun için diyorum ve girmeyen sayısı da var ama sizde.
Kişilikle ilgili diye düşünüyorum.
Evet.
Yetiştirilmeniz, olaya bakışınızla ilgili. Hani birileri olsun, nasıl olsa ülke gidiyor, benim adıma karar verebilirler, ben gider oyumu kullanırım diye düşünürseniz böyle olur. Ama ben de benim adıma karar verenlerin yerinde ben de olmak, bu dümene ben de geçmek istiyorum derseniz, hani ben de hizmet etmek istiyorum derseniz bakış açınızla ilgili girmek lazım siyasete ama zannedildiği gibi değil.
Peki kadınların seçme ve seçilme hakkını konuştuğumuz bir günde bir, kadınların Türkiye'de siyasete daha aktif girmemesinin önündeki engellerden biri sistemdir dediniz.
Zihniyetimiz, sistem, kültür,
İkiye erkek egemenliğini koyabiliyor mu? Onu mu koyuyoruz?
tabii koyarız.
İki o mudur?
Tabii. Fark etmez. Bir neden de odur.
Bir de evliyse kocalarından, eşlerinden de bir yerde bir, hani her kadın için söylemiyorum ama bir icazet gerekebiliyor.
Birinci, ikinci. O
İcazet.
biçilen rolle ilgili. Hani kadına öğrettiğimiz anne rolü, eş rolünden dolayı önce ev.
Evet.
Biçilen rolden kastettiğim bu. Bir, dediğimiz gibi sistem, iki erkeklerin hakimiyeti, üç kadına biçilen toplum kültürden kaynaklı rol diyebiliriz bence.
Evet. Siyaset, siyasi kanunlar, işte siyasetin o sistem, onu söyledik. Onun dışında biraz da kadınlarımızın siyaseti kendi yapılarına uygun görmemesi mi? Yoksa kadınlara uygun değil mi siyaset? Öyle bir şey diyebilir miyiz?
Yok, ben öyle düşünmüyorum. Hayır, hayır.
Diyemeyiz. Ben de diyemem.
Asla değil.
Onu ön plana, onu hatta maddelerin içine bile koymamak gerekiyor. Ne diyorsunuz?
Bence de. Hayır, hayır. Yani bununla hiç alakası yok. Bir engel değil bu.
Evet.
Kadınlar çünkü daha geniş hafsalaları olduğu için erkeklerin göremediği pek çok şeyi görüyorlar.
Tabii
Siyasette de görmeleri lazım.
kadınlar ne yaparsa iyi yapıyorlar Ramazan Bey. Bence.
Evet.
Yöneticiliği de bence erkeklerden daha iyi yapıyorlar. Mesleklerini de daha iyi yapıyorlar. Gidin bakın, en iyi işletmeleri kadınlar işletiyorlar. En temiz, en beğendiğimiz, en düzenli yerler kadınlara ait. O kadar fark ediyor ki eminim kadınlar yapmak isteseler bu konuda siyasete de girseler, hani siyasette, meclisteki kavgalar vesaire birçok şey de olmayacaktır.
Olmaz.
Evet.
Acaba siyasetin üst bölümlerinde bulunanlar, tepe noktalarında bulunanlar kadınlardan biraz çekindiği için onlara böyle gizli de olsa, gizli saklı da olsa bir engelleme mi yapıyorlar acaba? Bunlar bize bizim yanlışlarımızı da dile getirirler. Ne bileyim yani nedir sebebi?
Zannetmiyorum ya. Bu verilen erkeğin gözünde kadına verdiği paye ile ilgili. Hani senin yerin evin diyorlar bence. Hani bunlar bizi geçer kaygısı yok erkeklerin.
Ama herkes mi öyle düşünüyor canım? Modern düşünen veya
Ya genel olarak yok. Genel olarak yoksa herkes öyle düşünse bugün var olan kadınlar olamazdı zaten.
ama var olan kadınların da bireysel, kişisel öykülerine indiğimizde onların da ne mücadeleler verdiklerini belki görebiliriz.
Yok, çok hazırdan girenler de var. Hani mesela hem öyle hem de nasıl olsa bu partiden hani aday bulamıyorlar, gösterecek aday bulunamayan bir dönem vardı.
İki dudakla girenler de var canım.
Önlerine geleni yazdılar. Kim varsa avuk sıfatı avukatmış, eczacıymış vesaireymiş koydular. Ki o kişiler kendileri bile beklemiyorlardı. Birdenbire baktılar milletvekili olmuşlar.
Ama bu her parti için geçerli değil.
Tabii ki değil.
Bazı partilerde de evet.
Öyle sürpriz dönemler olabiliyor.
Evet. Biliyoruz tabii ki, şahit oluyoruz. İsimler de söylenebilir ama gerek yok tabii ki. Ama kadınların daha fazla siyasette de aktif rol oynaması yönünde gayretleri olmalı diyorsunuz.
Olmalı. Olmalı. Mutlaka. Bir kere her insan yaşadığı yerin, yaşadığı şehrin sorunlarını, kadınların konumunu, neler yapabileceğini önce hayatın içinde yer almak gerekiyor.
Evet.
Sonrasında siyasetin içinde de zaten yer alabilirsiniz. Ya evden dışarı çıksın kadınlar biraz.
Evet. Ama evden dışarı çıkıyor canım kadınlar yani.
Ama da okula gidiyor, işine gidiyor.
Çocuğunu götürüyor.
Sabahleyin 5'te koştura koştura eve gidiyor. Tekrar yemek, bulaşık, çocuklarla ilgilen vesaire. İş hayatına aldık kadınları. Kastettiğimiz buysa. Bunu demiyorum ben.
Evet.
Yani sosyal yaşamda da ön planda olsunlar, siyasete de girsinler.
Evet. Mesela tabii ki yine avukatlıktan örnek verdik de şimdi sizin de tabii çok yoğun mesainiz var. Yani avukatların da çok yoğun. Bir bayan avukat bütün gün iş, akşam ev. Bunun dışında siyaset yapıldığında birçok toplantılar var. Birçok gidilmesi gerekenler engelliyor.
Tabii tabii. Özel yaşamı çok engelliyor. Tabii.
Biraz da onlardan dolayı erkek dediğiniz gibi kaçıyor, ev bakılıyor zaten.
Hazır zaten yani. <laughs>
O zaman fazla birilerini suçlamakta haksızlık olur gibi geliyor bana.
Yani pek fazla.
Yok yok, şimdi bunlar değişik boyutları.
Evet.
Tek başına bu sebep bu olsa tamam, o zaman kimseyi suçlayamayız.
Evet.
Ya, tek tek değişik etkenleri konuşuyoruz. Tek başına her biri tek etken olsa dediğinizde haklısınız.
Evet.
Ama kadınlar erkek hakim olmak, işte erkeğin kendisi, sistem, kadının kafasını evden çıkartmaması, bunlar saydığımız etkenler. Ama hiçbiri tek başına değil, hepsi birlikte. O nedenle birçok etken var.
Birçok etken var.
O nedenle tek başına erkekleri suçlamıyoruz. Kadınların da payı var bunda, erkeklerin de payı var, sistemin de payı var. Siyasetin de payı var. Ama buna rağmen lütfen herkes kafasını çıkarsın.
Dolayısıyla evet.
En azından çocuğunu üniversiteye gönderen. Evlilikler de belli bir noktadan sonra arkadaşlık gibi olmuyor mu? Yani daha çok zaman ayırabilirsiniz.
Evet, doğru.
Hele emekliyseniz falan. Ya da işte memurlar giremiyorlar zaten ama emekli olduktan sonra mutlaka siyasete girmeleri de gerekmiyor. O kadar çok sosyal platform var ki lütfen girsinler.
Tam doğru söylüyorsunuz. Evet.
Yani siyaset olmak zorunda değil.
Ama bizim Türkiye'de bu böyle de Avrupa'da, Amerika'da veya diğer ülkelerde de çok aliyül ala değil yani çok üst düzeylerde, çok yükseklerde de değil anladığım kadarıyla.
Onu bilemiyorum yani yurt dışını.
Yani
Sadece biz istatistik verileri veya okuduklarımızı biliyoruz ama
şöyle meclislerine falan böyle ekranlarda baktığımızda öyle çok kadınlar daha fazla görünen parlamentolar falan görünmüyor.
yok yok değil. Şeyde de var, Avrupa'da da var mesela bu kotalar, siyasi partilerdeki kadın kotaları Avrupa'da da var.
Evet. Evet.
Ama çok ilginç bir şey var. Yöneticiyle ilgili istatistik bilgilerde, kadın yöneticilerle ilgili Tayland gibi, Japonya çok düşük.
Yüksek. Evet. Uzak Doğu.
Evet, Uzak Doğu ve Türkiye'de 8. sırada yanlış hatırlamıyorsam çok ilginç bir veri var o konuda. Kadın yönetici sayısı Asya'da, Orta Asya'da falan artıyor yani. Doğu'da artıyor.
Ama siz onu dediniz, kadın yönetici ise orada iyi yönetilir orası dediniz.
Başarılı oluyorlar. Çok başarılı oluyorlar.
Titiz oluyorlar.
Titiz oluyorlar.
Boş vermiyorlar.
Ayrıntıcı oluyorlar. Evet, takipçi oluyorlar. İş disiplini çok iyi olunca tabii sonuç da iyi oluyor bence.
Evet. Peki şimdi 1-2 dakika zaman dilimi kaldı. 5 Aralık 1934 seçme ve seçilme hakkı kullanıldı, verildi. Ve işte o anda Türkiye'ye getirilen birçok tabii ki kanunlar da var, haklar da var tabii onunla birlikte. Bütün bunlar Türkiye'yi bugüne getirdi. Birkaç yıl içerisinde önümüzdeki seçimlerde, önümüzdeki dönemde böyle gider mi bu? Biraz daha artar mı? Ne diyorsunuz? Gençlere falan şöyle bir baktığınızda
Gençler siyasetle ilgilenmiyorlar.
ilgilenmiyorlar.
Gençlerde korkunç bir sorumsuzluk görüyorum ben.
O zaman oran daha da düşecek önümüzdeki yıllarda.
Bilemiyorum onu ama hani benim gördüğüm kitlede eğer bunu genellemek mümkün olursa ben kendi gözlemlerim yani Balıkesir'de, İzmir'de hani gittiğim yerlerdeki gözlemlerimi söylüyorum. Ciddi anlamda bir sorumsuzluk var. Hani ülkeymiş, vatanmış, milletmiş, Avrupa'ymış, millet ne yapıyormuş, biz nasıl sorumluluk alırız, hayatımızı nasıl idame ettiririz falan gibi kaygıları yok gençlerin, çoğunun yok.
Bu nedenle gençlerden çok umutlu değilim açıkçası.
Belli bir aşamaya gelinceye kadar böyle devam ediyor. Özel mesela
Umarım öyledir. Umarım bu hayatları boyunca böyle devam etmeyecektir. Gençler daha çok markaları, modaları, dizileri konuşmayı daha çok seviyorlar.
veya işte internet, Facebook, Twitter.
Gözlemim. İnternet, Facebook, aynen öyle. Hani ülkenin sorunu buymuş, şu yasal hakkımız şöyle alınmış, işte daha ileri nasıl götürülebilirmiş vesaire. Ama gençlere yönelik mesela partilerin gençlik kolları da var. Ben çalışmadığını düşünüyorum. Gençleri önemsemiyoruz.
Gençler partilere de pek fazla gitmiyor zaten. O gençlik kollarına çok zorlukla kuruluyor.
Önemsemiyoruz ki. Bence asıl partilerin kadın ve gençlik kollarını önemsemesi ve bunları geliştirmesi lazım. Gençleri siyasete katmalıyız. Geleceğimiz onlar.
Peki son cümleniz güzel. Gençleri siyasete katmalıyız cümlesiyle programımızı bitirelim. Size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten bu konuda donanımlı isimlerden birisiniz ve bugün biz de sizi konuk edelim ve bu konuyu işleyelim istedik. Çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bugün konuğumuz avukat Gülten Şahin'di ve bugün 5 Aralık 2012 idi. 5 Aralık 1934'te kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmişti. Biz de bu konuyu işledik. Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.